Herkese merhabalar. Beynam Botanik bir bahçemizde şöyle arabayla bir tur atalım istedim. Buradan girişi var. Ara yollarımızı açmış durumdayız. Tel örgüler için direklerimiz dikildi. İç tel örgülerini de yapacağız. Yollarımız bu şekilde hazır. Her parselde görüldüğü gibi su tesisatlarımız hazır. Yukarısı Beynam ormanları. Sokağımız bu şekilde hazır. Her parsellerin duvar çitleri yapılmış durumda. Son hali bu şekilde. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Yukarısı Beynam ormanları. Tekrar tekrar söylüyorum. Tertemiz havasıyla. Hemen yanımız ceviz bahçeleri. Bahçemizin sonuna geldik. Selamlar, saygılar.